Yengeç çanağı yapmıyoruz değil mi çok zaten? Niye benim yatağımda spawn oldun sen ya?
Niye hiç yapmıyoruz gerçekten? Bin gold.
Dışarıda bayılıyor, benim yatağımda spawn oluyor.
En son nerede uyursan orada spawnlanıyorsun.
Of ya.
Tamam. Sakin. Halk evine bir şey lazım mı? Community Center'a.
Community Center'a bir şey lazım değil. Yosunları nereye koydun kanks?
Nasıl yani? Bitirdik mi Community Center'ı? Balıkların yanındaydı sanki.
Ha, tamam. Şu çadırı da buraya koyuyorum zaten. Alakasız itemlar buraya konuyor anladım, anladığım kadarıyla.
Dilim maki yapmayı öğrendik.
Oy. Hayley'e şey vereceğim.
Dilim maki sanki bitiyordu ya. Bitirdiniz mi onu? Bitmiş ya. Hiç pirincimiz var mı peki?
Bir ara vardı, pirinci de sattık galiba.
<gasps> Robin kümese girmiş.
Kümesi geliştiriyor çünkü.
Dedik Robin'e.
Aa, tamam.
<laughs>
Kapattık oraya.
Kapıyı kilitliyor.
Luka geldi galiba. Luka geleyim mi yazdı?
Gel.
Gelme o. Şaka.
Niye gelme yani?
Şaka yaptım.
Ben sulama kabımı altın yapabilir miyim?
Hayır.
Yapabilirim bence. Benim madencilik levelinin düşüklüğüne bakar mısın? Gereksiz şeylere para harcama, tamam.
Hmm, ne yapacaktım ben ya?
Aha geldi. Paramız olmuş. Sen daha görmedin parayı, bekle. Daha fazla olacak. Şu an toprakta paramız. Bir de Community Center'ı bitireceğiz. Herhalde birinci senede. Bitireceğiz değil mi?
Bir de eline mürekkep balığı mürekkebini almış da geliyor ya.
<laughs>
Şuna bak.
Red Cabbage.
Cappega mı?
Cuma ve pazarları.
Ne kadar ayıp.
Pazar günü şu an gidip bakabilirim. Etkinlik devam mı ediyor ama benim enerjim bitti.
Yarış mı?
İki günlük. Aa, balık tutmaya devam arkadaşlar.
Yani.
Herkes gelip balık tutsun.
Oha.
Düğün yüzüğü tarifi.
Yok. Şey, Merlin'in orada balık tutuyorsun.
Marnie'nin evi, evet şey. Aşağıda. Ben daha sulamayı bitirmedim şurayı ya. Siz tuta durun, ben sulayıp geliyorum.
Üçüncü balığımı tuttum hala yok.
Bak şimdi tekte yakalayacağım ben. Tekte ticket alacağım.
Ah be.
<laughs>
Aha. Bu ticket kesin. Ver bana ticket.
Beş tane balığım
Hmm.
Aha bak ilk de geldi.
var. Bir tane ticket'ım yok.
İlk de geldi. <laughs> Ödülünü al. Asıl alabalık. Güzel. Mobilya. Çok önemli hediyeler vermiyor galiba. Hmm, alabalık vermedi bu sefer de. Yine mi gelmedi?
Mm-mm.
Bana şimdi gelecek büyük ihtimalle bu alabalık.
Delireceğim artık. Bunda da vermezse
Vermedi.
bir daha balık tuttuğumda vermezse gidiyorum ben.
Aa, niye, la oraya niye atıyorsun?
Benim şu anki balık halay çekiyor. İmkansız yakalamam.
Turna balığı.
Niye bastın ya şeyi, çadırı? O dışarıda uyumak için. Turna geldi evet.
<laughs>
Ama ağlayacağım ya.
<laughs>
Bir tane var ver.
Ya bir dur yerinde dur.
Turna balığı büyük ihtimalle o.
Kal balık.
Bana hala... Aha.
Yok yine yok.
Asılı balık bana da geldi. İkinci hediye olarak onu veriyor galiba sabit bir şekilde çadırdan sonra. Üçüncü hediye ne veriyor acaba?
Şey, ben birinci hediyeyi de göremeyeceğim galiba.
<laughs> Aha dur ya.
<laughs>
Bana şeyi vermiyor artık. Renkli alabalık vermiyor.
Afiyet.
Beş tane mi aldın? Bana gelmiyor renkli alabalık.
Benim şanslarım da bu kullanıyor kesin ya.
Bana alabalık geliyor da ticket gelmiyor. Bir tane daha avşa beş tane var bende alabalık ticket bir tane var.
Ben alabalık bir tane tutabildim. Onda da ticket geldi zaten. Bak yine balık tuttum. Umarım alabalıktır. Değil abi, bana hep kefal veriyor. Max attım bak. Sanırım oltam kötü olduğu için.
Şey pek de bir alakası yok sanki.
<laughs> Yine şey geldi. Hiç uğraşamam ya. Turna balığı. Seninle hiç uğraşmayacağım. Bay bay.
Bu N P C'ler ne kadar mal ya. Dibine atmış şeyi.
Sonunda, sonunda ya.
Ticket geldi mi?
Sonunda.
<laughs>
Ha, şükür.
Ne verdi? Çadır mı verdi?
Çadır aparatı.
Al işte.
Şuradan tutacağım. Burada daha çok geliyor sanki.
Şükür ya.
Artık renkli alabalık verir misin bana ya? Sonunda. Evet, ticket de verdi. Ödül. Lüks yem. Sağ ol.
Bak max attım.
Hadi son bir tane.
Ticket aldım yine.
Hadi.
Şey, burada galiba bir şey var.
Burayı buglamış.
Kaç tane ödül alabiliyor?
Yine kefal. Bu kefallerin hepsi seçim olup sandığıma gidecek. Bu son balığım, bundan sonra gideceğim. Yoksa bayılırız. Bayılmak istemiyoruz. Değil mi?
Bilmem.
Senin galiba bütün şansını aldık buradan. Üst üste üç tane çıktı. Çıkmayanlara sayıyorum.
Bak bu renkli alabalık. Bundan ticket gelmezse üzülürüm. Değilmiş.
Kefali fırlattım.
Aa,
Kefalmiş ya. Kefal gibi. Ben exhaust yedim.
Hepimiz o çadırda uyuyamıyoruz mu ya?
Ben eve gidiyorum, bay bay. Umarım yetişebilirim.
Uyuyabiliyoruz burada.
Uyuyabiliyor muyuz?
Evet.
E,
Uyumak için gidesin mi yazıyor.
ciddi mi?
giremiyorum. Koş koş koş. on dakikamız var.
Ben burada yatayım.
Evet. Yattım. Girin arkadaşlar. E çok iyiymiş bu.
Ha, bırak şunu.
Madene gittiğimiz gün şey yaparız. School madenine.
Ya of, balığı bırakamadım. E S C ile bırakıldık galiba.
Aha. Madene gittiğimiz gün bir tane bundan götürelim. Beşimiz de orada uyuruz.
<laughs> Yok ya, evde uyanırız bence.
Balıkların hepsini bir tane şeye koyalım. Ayrı kutuya koyalım. Hepsini seçim yapayım. Alabalıklar işe yarıyor mu kanka, biliyor musun? Renkli alabalıklar. Spawn olduğumuz yerde burası.
Evde uyandım.
Çok iyi. Mağarada uyanırız. Mükemmel.
Ben evde uyandım. Ha, ben bayıldım gerçi, doğru.
Sen bayıldın. Şey yapalım.
Bu fikri benim verip benim bayılmam da ayrı bir ironi.
<laughs>
Harbiden.
Bir de şeyin dibindeydin direkt. Çadırın önünde olan kişi sendin.
Evet. <laughs>
<laughs> üç, iki, bir, başlayın. Tamam. üç, iki, bir, başlayın. Çiçek çok önemli değil zaten. Ancient Fruit varmış ama arada o gitti.
Aa,
<laughs> O kaynadı mı?
Hadi be.
ya.
Şurada da bir tane var.
Şurada Ancient Fruit var. Ona gelin, ona gelin, buna gelin. Bunların hepsini şarap yaparız bir de. Of. üç, iki, bir, bas. Bana geldi. Çoğumuza geldi.
Bana da geldi.
Katladık. Güzel.
Şey, aşağıdakileri şey, tek tek almamıza gerek yok herhalde.
Ya bence onları alın gitsin. Toplanabilir şey zaten. İridium yıldızları yıldızlı haliyle.
Ben mi satayım?
Evet evet sen sat.
Ben kalanları şey yapıyorum.
Nereye random bir şey koyduk ya?
Sashimi seven biri vardı bu arada. Sashimi'yi kim seviyordu? Onunla evlenecekseniz onu da verebilirsiniz.
Taşımı ben isterim.
Alex falan.
altmış dört tane var mesela. dört tanesini bırakayım şu yemek sandığına. A
Nerede?
yemek sandığı şu ha.
Ne oldu?
Şunu da satacağım ya bugünlük. Şu ödüllerimi alayım artık. Boşsanız ağaç kesin arkadaşlar. Ben yine sinematiğe girdim, mute atıyorum. Öf be, her zaman minderlerin altını sen temiz, ben temizliyorum. Bu hafta senin sıran. Çocukça davranıyorsun Heidi. Bu evin çoğu işini ben yapıyorum.
Var.
Sen de biliyorsun.
Balık şeyinde, sandığında.
Aha biz geldik. Yeni çiftçi çocuk mu? Benim bir ismim var. Ha, benim bir adım var. <laughs> Hey, bahse veririm dediklerimi sen de mantıklı bulacaksın. Buna bulaştığın için senden gerçekten özür dilerim Toxeron. Minderlerin altını temizlemesini istediğim için şikayet ediyor. Geçen hafta da ben temizlemiş. Ay yanlış bastım galiba. Aa, yanlışlıkla seçime bastım. Hayır. Hayley yapsın dedim. Eyvah. İkinize de aptalsınız dedi. Yanlış bastım ya. Çöl Festivali baharda. Yanlışlıkla Hayley'e minder temizlettirdim. Küstü bana.
<laughs>
Dur, hediye vermeyi unuttum. Konuşmaya atlayacağım derken seçeneğe tıkladım ya.
<laughs> Sahanda yumurta tarifimiz var mı? Vardır yani.
Ne yapan var mı?
Sahanda yumurta tarifimiz var mı dedim de vardır herhalde.
Vardır ya. Yumurta kırmayı da bilmeyen de ne bileyim.
Maru yeşil suyosunu istemiş.
Marulla mı?
Şey, ben birinin kazmasına el koydum ve kendi kazmamı almaya gitmeyi unuttum.
Benim. <laughs>
Kazmanı yerine bıraktım.
Tamam sağ ol. Tool'larımı alayım artık.
Ben hemen şurada hemen dört tane bakır külçesi yapayım ve...
Aa şeyimiz olmuş şeyimiz olmuş. Koşmam kaçtı ki.
Ah,
Ya Marnie'nin evinin önünden geçti. Niye almadın ki ben tavşan gidip?
ne?
Kümesimiz gelişmiş de tavşan almayı unuttum.
Ha, tüh.
Yarın alırız artık.
Bak ben bu çocuğu döverim en son. Biraz daha bu mürekkep balığıyla gezerse.
<laughs>
Gerçekten dayak yiyecek benden. Kasabadaki ağaçları kesmemeliymişiz arkadaşlar.
Evet öyle diyor.
<laughs> Ne alaka ya? Evet.
Yarın ahırı geliştireceğim arkadaşlar.
Evet.
O yüzden bir önce beş yüz e, odun talep ediyorum.
Olmaz.
Kalanını Robin'den alacağım zaten.
Kaç odunumuz var?
E, bende yirmi üç var. Sizde ne <laughs> kaç var bilmiyorum ama.
Yok. Hı,
Ne kadar çok odunumuz varmış ya.
Tabi. Odun bolluğu.
Pardon.
Şunları satayım dur. Bugünlük peynirleri satıyorum. Peynir çok birikti zaten. Uğraşamam. Yat. Sattım, bir şey olmaz ya, ne olacak? Güzel bir sürü şey satmışız. on beş K temiz. Beyaz okunabilitesi en yüksek renk ya. Beyaz olsun bence. Yok yok, moru okuyamazlar.
Bence de.
Odununuz varsa bordo olan sandığa koyun. Yoksa satın alacağım zaten. Büyük büyük keçi sütümüz geldi.
Kılıçla alabilir miyim ki?
Büyük sütümüz de var. Şey de var, ördek yumurtamız da var.
Alamıyorum.
Community Center'a gideceğim. Tamam, ben gideyim.
Beş tane altın mısırla götürsene.
Hı.
beş altı mısırımız var mı? Onu da götüreyim, tamam.
Var.
Tamam, altın yıldızlı mısırlarımızı alalım. Bir tane var altın yıldızlı mısırımız.
Hayır, on bir tane var. Ben gördüm.
Ha tamam. Yan sandığa konulmuş birisi de o yüzden.
Şeyde iki yerde mi mısır var?
İki yerde mısır var evet. Tavşan almadım, gidip alsana. Çabuk. Ama salı günü açık değil. Salı günü açık değil zaten. Marnie.
Doğru. Robin de değil.
Nasıl değil? Bugün dans kulüpleri mi var bunların?
Robin
Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de romanii, iali, iali, iali. Chiar
Allah kahretsin.
evet.
Neyse, Robin'in evinin önündeki ağacı kesin de aklı başına gelsin.
Ya bir Allah'ın kulu da sulama yapmamış ya.
Benim işlerim vardı, ben çok meşgul bir insanım.
Gerçekten tebrik ediyorum. Şey, Robin'in kapalı olduğunu bilmeden Robin'e gitmek gibi mi?
<laughs> Community Center'dan sonra şey yaparım biraz. Sularım ama biraz. Çünkü daha ağaç keseceğim.
Bitti ki.
Ha, bitti mi, güzel.
Sulama bitti.
Çok iyi.
Gelişmiş sulama kabımla ama Clint'e gidemeyeceğim. Şeyim orada kala kaldı.
Tamam, bu yığın bitti.
Ne verdi?
Ee, kavanoz verdi bir tane. Güzel. Buraya aslında şeyleri getirebilirdim ya. Bir tane peynir, bir tane keçi peyniri, bir tane nar. Nar, nar da vardı çünkü elmamız da vardı. Aa, bu yünü tamamlayabiliriz. Tamam, tamamlayayım o zaman.
Alıp getireyim o zaman ben. Dur.
Niye yün koydunuz buraya? Yün koymanıza gerek yoktu. Nar getirmen lazım. Sonra ne getirmen lazım? Keçi peyniri, peynir, bir de elma. Hepsinden var. Dördü de.
Elma için bir yer daha var. Oraya koy bence de.
Elmayı niye vermeyelim?
Elma için bir yer daha vardı sanki.
Elmayı niye vermi? Tamam ama buraya bir elma lazım sadece.
Ve biz senin yazını göremiyoruz.
Evet, beyaz olman lazım. Üç elma olan yer daha mı zor? Elma ağacı alalım bir dakika. Niye almadık? Oraya başka şeyler verebiliyorsun. Tamam o zaman. Elma fidanı. Güzde meyve verir. Alayım bence elma fidanı. Birkaç tane alırız.
Aa.
Geç kaldık bu arada. Mevsim başında almamız gerekiyordu ama ne yapalım. Düzenli olmayacak ama ağaçlarımız eğer böyle giderse. Siz düzen arıyor musunuz? Ben düzen aramıyorum şahsen.
Hmm,
<laughs>
İyi.
Şuraya ektim o zaman, tamam. Şuraya kavanoz koyalım. Ancient meyve almayı unuttum. Selam.
Ya ben Clint'i yine unuttum ya.
Benim sulama kabını istersen sana vereyim. Çelik.
Yok gerek yok. Ka- şey ya.
Kanka beyaz en iyisi.
Kazmamı alacağım.
Ha burada. Al.
Hı hı.
Ah be.
Sen niye oradan otobüs durağı şeyine binmedin ki? Ha. Ya ben görevleri alıyorum ama hiçbirini yapmıyorum.
Hı.
Bugün sinirli ruhlar.
Şey, gözleme tarifi almadıysanız gözleme tarifini alın.
Yarın güneşli. Ben de vardı galiba da yine de alayım. Mantar kızartma vermiş.
Demetrius mu?
Galiba.
Ya Demetrius'tan bahsetmiyorum. Şey veriyor. Ben gidiyorum. Güle güle.
Siz sularsınız, ben hayvanlarla ilgilenip sonra Robin'e şeyi geliştirip bir de üzerine yeni hayvan alacağım. Çok işim var. Bir de ağaç keserim.
Siz sularsınız ben kliniğe gidiyorum. Her seferinde geç kalıyorum.
Ben de her seferinde suluyorum.
Tamam önce sulayıp sonra tutabilirsin.
Tavuklar bizi seviyor. Aa bak suya atladı ördek. <laughs> Suda yüzüyor.
Hani
Bak burada. Şak diye atladı, yüzmeye başladı oradan.
Tüylerini yolacağım onun bir gün.
bak.
Şimdi alışveriş. Odun ver. Ver bana odun.
Bayağı alacağım zaten, paramız çok. Çiftlik yapısı inşa et. Kocaman ahır inşa et. Tam ahırımız da kocaman oldu. Güzel.
Tamam, git al.
Ben bir takvime bakacağım. Takvime üç yıldır falan takvime bakmıyorum.
Bugün doğum günü olan var mı?
Ee, balıkçı.
Ha, Willy'ye hemen. Willy ne seviyordu? İridium külçesi seviyordu.
Ee,
İricim külçe. <laughs> Onu kim sevmez ki? Bir ara atımız olsa keşke. Ben at istiyorum.
Uf evet ya.
Lewis de hep burada. Tavşan. Kanka dört tane alayım mı e, tavşan? Şavşan.
Al,
dört tane alıyorum.
iki almış.
iki mi alayım? Bence dört alabilirim bu arada.
Kaç bin kaç ko şey ki?
sekiz K. sekiz bin lira.
İki al o zaman.
Domuz sonra alalım, tamam. Ee, iki tane. İkincinin ismi de şey olsun. Katil tavşan. Katil olsun. Küçük katil birazdan yeni evine doğru yola çıkacak.
Thank you.
Peki ahır bittikten sonra benim, benim evimi bir daha geliştirebilir miyiz?
Sanki gittik ya.
Hayley ile düğünümüz olacak da.
hmm.
<laughs>
Yavaş ol. Sırayla.
Önce niye siz?
Sen evleneceğim biz öyle bakacağız mı?
Be- benim evim şu an en gelişmiş olan.
Önce bize de mutfak.
Ha, size mutfak. Mutfağa ne gerek var ki? Bir tane mutfağımız var işte.
Mutfak yapmadan nasıl evleneceğiz peki?
Ben evleneyim sonra siz evlenirsiniz. <laughs>
Oldu.
Burada video content çekiyorum. Benim benim düğünüm olmalı.
Evet.
Düğün olursa.
Yo. Önce ilk kim on kalp yaparsa onun evini geliştiriyoruz.
Hayley'e gidiyorum. Gidemiyorum çünkü evde oturuyor ve giremiyorum. Kahretsin.
İlk kim on kalp yaparsa.
Bir de evlenmesi en yakın olan kişi benim çünkü evi en gelişmiş olan benim.
Yo, ilk kim on kalp yaparsa.
Kalp olarak da en yakın benim.
beş kalbim var benim bir kere.
Dört kişiyle beş kalp.
Benim de beş kalbim var.
altı olacak hatta yarın.
Dört kişiyle beş kalbim var.
E sen o zaman sonraya kaldın.
Oldu kanka başka?
Ya sen zaten kalplerini yapana kadar.
Abartma.
Bir dakika. Akçaağaç sırrı kitabı geldi. Okuyalım. Deneyim puanı. Güzel. Umarım mantıklı yerlerden vermiştir deneyim puanını. Haydi yatalım.
Tam yatağa girdim uyuyamadım.
Domatesleri satıyorum ben demiş.
Tamam. Bir tane domates vardı da ortada onu aldım. Yani toplanmış ama alınmamış. Büyük ihtimal sen toplayıp almamışsın. Yatağıma ulaştım bu arada. Sadece uyu de diyemedim.